Ekotürk Ekranı Akademi programına hoş geldiniz. Bu hafta Akademi'de özel gereksinimli çocukları konuşacağız. Konuğumuz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Miray Sümer Dodur. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet hocam, şimdi özel gereksinimli konular özellikle son yıllarda Türkiye'nin de gündeminde olan konular. Pek çok çalışma yapılıyor bu alanda. Öncelikle öğrenmek istediğimiz şu, ayrıştırılmış ve bütünleştirilmiş eğitim programları var. Bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Hı hı. Şimdi zaten gündemde olan ve dünyada da aslında popüler bir hale gelmiş olan bütünleştirme, kapsayıcılık konuları var. Bütünleştirme, kapsayıcılık dediğimiz şey aslında özel gereksinimli öğrencilerin normal gelişim gösteren akranlarıyla birlikte aynı ortamda eğitim almaları. Hem eğitim anlamında en yüksek performansı sergileyecek alan olduğu için bu ortam daha çok tercih ediliyor. Bir de ayrıştırılmış ortamlar var. Aslında biz bunlara özel eğitim okulları diyoruz. Özel eğitim okulları da özellikle orta ve ağır derecedeki yetersizliği olan özel gereksinimli grupların daha iyi eğitim almaları için yerleştirildikleri okul türleri arasında yer alıyor. O okullarda normal gelişim gösteren öğrenciler bulunmuyor. Bütünleştirilmiş ortamlarda normal gelişim gösteren öğrencilerle aynı ortam oluyor. Aradaki fark bu.
Evet, peki ülkemizde bu ayrıştırılmış eğitimle ilgili yeterli donanım var mıdır acaba? Binalarımız, eğitmenlerimiz yeterli midir?
Bu ayrı okullarda özel gereksinimli öğrenciler sadece kendi akranlarıyla birlikte, yani yine kendisi gibi özel gereksinimli çocuklarla birlikte eğitim aldıkları için orada özel eğitim öğretmenleriyle aslında öğrenim görüyorlar. Türkiye'de maalesef özel eğitim öğretmeni sayısı az olduğu için okulun fiziki yapısından ziyade özellikle özel eğitim okullarında en büyük sorun kendi alan uzmanı öğretmenlerle birlikte öğrenim görememeleri.
Evet, peki üniversitelerde bu alanda pek çok çalışma yapılıyor. Son yıllarda özellikle pek çok bölüm açılıyor, mezun veriliyor. Yine de yeterli değil diyorsunuz ama anladığım kadarıyla.
Hı hı. Özel eğitim Türkiye'de biraz daha yeni bir alan.
Hı hı.
Yeni bir alan olmasının da getirdiği bir takım sorunlar ve sınırlılıklar var. Tanılama oranı artıyor. Tanılama oranı arttıkça özel gereksinimli öğrencilerin sayısı artıyor ama aynı oranda maalesef özel eğitim öğretmeni mezunu veremiyoruz.
Hı hı.
Bu da doğal olarak öğrencilerin aslında kendilerine uygun eğitim verecek öğretmenlerle karşılaşmamalarına sebep oluyor.
Bir diğer sorun da aslında bu okullarda, ayrı okullarda, yani özel eğitim okullarında veya özel eğitim uygulama okullarında ücretli öğretmenler daha çok göze çarpıyor. Onlar da tabii özel eğitime ilişkin sınırlı bilgiye sahip oldukları için çocuklar kendileri için gerekli olan eğitsel ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar.
Evet, çok verimli olmuyor diyorsunuz, bu anlamda da gelişmeye ihtiyaç var diyorsunuz.
Hı hı.
Peki hocam, bu özel eğitime ihtiyacı olan çocukların saptanmasında neler yapılıyor acaba? Yani veli mi başvuruyor yoksa işte Milli Eğitim'in bir takım testleri var, o testler sonucunda mı oraya yönlendiriliyor?
<unintelligible> Hı hı.
Nasıl oluyor süreç?
Aslında iki tür yerleştirmeden biz bahsediyoruz Türkiye'de. Birincisi bu 0-3 yaş, 0-6 yaş döneminde okul öncesi dönemde çocukların gittikleri bir şey var, tanılama türü var.
Anaokul süreci.
Orada tanılamayı aslında aileyle birlikte yapıyor. Yani eğer aile çocukta bir değişim fark ediyorsa, bir gerilik görüyorsa, bir normalin dışında bir şey görüyorsa okul öncesi dönemde 0-6 yaş döneminde okul öncesi eğitim Türkiye'de zorunlu olmadığı için eğer okula da gitmiyorsa aile kendisi hastaneye gidiyor. Bir psikiyatriden, hastanenin bir ekipten tanılama alıyor. Tanıdan sonra artık kendisine uygun destek eğitim hizmetlerine yönlendiriliyor. Bir de çocuk eğer okula başlıyorsa, okula gitmişse, eğer aile bu durumu fark etmemişse Türkiye'de öğretmenler tarafından ve okul yönetimi tarafından bir karar alınıyor. Önce uyarlamalar yapılıyor. Uyarlamadan sonra çocuk rehberlik araştırma merkezlerine yönlendiriyor. Rehberlik araştırma merkezleri de eğer zihinsel bir yetersizliği varsa kendisi zeka testleri uygulayarak tanı koyabiliyor. Fakat onun dışındaki tanıları otizm spektrum bozukluğu, işitme kaybı, görme kaybı gibi yetersizlikleri hastaneye yönlendiriyor tıbbi değerlendirme için. Tıbbi değerlendirme aldıktan sonra RAM'a tekrar geliyor ve kendisi için uygun eğitsel yerleştirme ortamlarına yerleştiriliyor RAM tarafından.
Peki buraya devam zorunlu mudur acaba? Diyelim çocuğa böyle bir tanı konuldu, çocuk ayrıştırılmış eğitime başladı. Ne kadar devam etmesi gerekiyor?
Hı hı.
Ya da diyelim ki bir sene devam etti ve bıraktı. Bununla ilgili bir yaptırım da var mıdır acaba?
Bizde biliyorsunuz 4+4'ten sonra okul eğitimi zorunlu hale geldi. Bu yüzden özel gereksinimli çocuklar için de aslında aynı şey söz konusu. Onlar da okula devam etmek zorunda. 4-4-4 kapsamında liseye artık lise dahil zorunlu olarak okula gitmek zorunda. Normal çocuklara nasıl yaptırım yapılıyorsa ailelerine, özel gereksinimli çocuklar için de aslında aynı yaptırımlar yapılıyor.
Evet, ulaşımla ilgili sıkıntılar varsa da devlet desteği oluyor mu acaba bu noktada? Çünkü diyelim ki Kars'ta çok uç noktalarda bir ailenin çocuğu gitti, gideceği yer çok ters.
Evet, yani Hı hı. Genellikle zaten bizim öğrencilerimiz eğer ilçelerde değilse, ilçelerden merkeze gelen Nevşehir için mesela ilçelerden merkeze gelen çocuklar var. Orada servis yine devlet belli bir şey oranda karşılıyor. Büyük yükünü hatta devlet karşılıyor diyebiliriz bu çocukların eğitim masraflarını. Bunun dışında bir de rehabilitasyon merkezlerine gidip eğitim alıyor bu çocuklar. Onda da yine devlet kendisi bu çocukların eğitim hizmetlerini karşılıyor. Rehabilitasyonda servis hizmetlerini rehabilitasyon merkezi karşılıyor. Okulda ise genellikle aileler ve devlet karşılıyor diyebiliriz.
Evet, peki hocam başka bir soru sorayım. Şimdi çok yeni bir alan ülkemiz için ve gelişmekte olan bir alan dediniz. Dünya ile kıyaslandığında ne söylemek istersiniz ülkemizdeki bu tarz çalışmalar için?
Ülkemizde özellikle bütünleştirme açısından baktığımız zaman, hatta özel eğitim açısından baktığımız zaman Türkiye yasalar açısından çok dünyayla aynı düzeyde diyebiliriz. Büyük bir gerilik yok. Hatta aileler için önemli imtiyazlar da tanındı. İşte kendi istedikleri okullara devam etme gibi. Bu nedenle yasalar açısından herhangi bir sorun yok. Fakat uygulamaya geldiğimizde biz Türkiye'de sorunlar görüyoruz. Yani yasanın uygulanma boyutunda büyük sorunlar yaşanıyor. İzleme değerlendirmenin olmaması, eğitim açısından çocukların kendi eğitsel ihtiyaçlarını karşılayacak uzmanlarla karşılaşmaması, bu tarz sorunlarla karşılaşıldığı için yasalar ne kadar iyi olursa olsun Türkiye bu alanda maalesef geride kalıyor.
Peki hocam başka bir soru sorayım. Çok da merak edilen bir soru. Şimdi bütünleştirme programlarınız var. Bu bütünleştirme programının içeriği tam olarak nedir? Yani devlet okullarında bildiğim kadarıyla her iki grup öğrencinin bir arada eğitim alması. Peki bunun için neler yapılıyor? Bu çocuklara pozitif ayrımcılık yapılıyor mu? İşte rehberlik denetimleri ne şekilde oluyor? Aileler süreci nasıl takip ediyorlar? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Hı hı. Şimdi öncelikle biz bütünleştirme kapsamında kaynaştırma sınıflarına yerleşen özel gereksinimli öğrenciler için öğretimsel uyarlamalar kısmında şimdi bizim öğretmenden beklentimiz çocuk için önce bir bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlaması. Bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlaması için de öğretmenin çocuğa uygun amaç seçiyor olması lazım. İşte içerikte bir takım düzenlemeler yapacak. Çocuğa uygun, çocuğun düzeyine uygun bir amaç seçiyor olması lazım. Çünkü biz biliyoruz ki bu özel gereksinimli öğrencilerin büyük çoğunluğu kendi sınıf düzeylerinin altında aslında eğitsel olarak. Ama bu onların yine eğitimde geride kalmamalarına sebep olmaması lazım. Bunun için de biz bireyselleştirilmiş eğitim programları hazırlıyoruz çocuklara. Aslında bizim Türkiye'de özellikle okullarda en çok sorun yaşanan kısımlardan biri bu. Bireyselleştirilmiş eğitim programlarının uygulanması ve geliştirilmesinde öğretmenler bunu ek iş yükü olarak gördükleri için maalesef çocuğa uygun aslında hedef seçilmiyor. Seçilmediği için de Çocuğa uygun uyarlamalar yapılmadığı için çocuk akranlarından geride kalıyor. Bu geride kalması da tabii hem sosyal anlamda geride kalması hem akademik anlamda geride kalması çocuk bu sefer okula aslında severek ve isteyerek gitmemesine sebep oluyor. Halbuki bizim bütünleştirmeden beklentimiz her çocuğun eğitsel ihtiyaçlarının kendi düzeyine uygun bir şekilde karşılanıyor olması lazım. Ama bu Türkiye'de tam olarak uygulanmıyor. Öğretmenlerin niteliği olabilir veya işte sınıfların kalabalık olması olabilir. Burada veya öğretmenlerin, çünkü biliyoruz sınıflarımızda çok rengarenk öğrenciler var. Tek tip sınıflardan bahsetmiyoruz Türkiye'de. Normal gelişim gösteren öğrencilerin seviyesi farklı. Bir de özel gereksinimli bir öğrenci var. Onun seviyesi de farklı ve akranlarından geride. Öğretmen belli bir müfredatı ilerlemesi gerekiyor. Sınıfta aslında yardımcı öğretmenlerin bulunması gerekirken biz bu alanda uygun destek eğitim hizmetini sağlayamadığımız için tabii ki çocuk o eğitsel ihtiyacı kendisine uygun belirlenmiş bir amaçla olmayınca istenen performansı sergileyemiyor. Bu nedenle biz bir süre sonra bu çocukları aslında lise bittikten sonra hiçbir yerde göremiyoruz. Çünkü onlara uygun bir meslek kazandırılmıyor veya onların ilgi alanlarına uygun bir akademik beceriye yönlendirilmiyor. Böyle olunca ne üniversitelerde görebiliyoruz, ne meslek şeylerinde görebiliyoruz, üniversitelerin yüksek okullarında görebiliyoruz. Liseden sonra bu çocukların büyük çoğunluğunun aslında evde bir süreci başlıyor. Bu da aslında okullarda uygun bireyselleştirilmiş eğitim programlarının hazırlanmamasından kaynaklanıyor. Uygun destek eğitim hizmetini alsa aslında belki akademik anlamda akranlarıyla aynı düzeyde olmasa da belli bir düzeye, belli bir performansa gelecek. Ama biz bunu bu çocuklara uygun şekilde sağlayamıyoruz. Bir de öğretmen çocuğa uygun öğretimsel öğretim yöntem tekniğini de değiştirmek zorunda kalacak. Belki çocuk işaret diliyle öğreniyor, belki çocuk görsel materyallerle çok daha rahat öğreniyor. Ama böyle bir durumda öğretmen bütün sınıfa mı tek tek uyarlama yapmak zorunda kalacak, yoksa özel gereksinimli öğrenciye mi, yoksa ortalama bir öğrenciyi mi belirlemek zorunda kalıyor? Türkiye'deki imkan yetersizliğinden dolayı öğretmenlerimiz genelde ortalama öğrenci performansına baz alarak aslında öğretim yöntem tekniklerini uyguluyor. Sınıflarda birçok sınıfta akıllı tahta var ama bu çocuklar için çok akıllı tahtalar da aktif bir şekilde kullanılamıyor.
Hı hı.
Böyle olunca hem öğretim sürecinde hem amaç seçiminde sorun yaşanıyor. Bir de değerlendirme bekliyoruz biz öğretmenlerden. Yani çocuklara öğretim yaptın, o öğretim sürecini değerlendir sonucunu bekliyoruz. Çünkü yasalarda izleme ve değerlendirmenin yapılması gerektiğinden bahsediyor. Ama bizde izleme ve değerlendirme maalesef yapılmıyor. Bu çok büyük bir eksik. Böyle olunca çocuk aslında ne kadar ilerliyor, ne oranda ilerliyor ya da A sesini çıkartıyordu da B sesine geçti mi gibi bir ilerleme göremiyoruz. Yani biz tam olarak bir net profil göremiyoruz çocuklarda.
Bu da tabii ki değerlendirmenin bir dezavantajı. Bir de öğretmenler aslında değerlendirme yaparken en çok ikilemde kaldıkları nokta, ben bu çocuğu değerlendirirken akranlarıyla aynı sınav performansında mı değerlendirmeliyim yoksa başka bir alanda mı değerlendirmeliyim? Aslında kendi performansında değerlendirmesi gerekiyor. Yani çocuğun aldığı hedef eğer amaç doğru olarak neyse, net neyse o amacı değerlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bizim için özellikle özel eğitimde küçük ilerlemeler büyük önem arz ettiğinden dolayı biz değerlendirmede çocuğun performansına göre değerlendirme yapmasını istiyoruz öğretmenlerin.
Peki oran nedir hocam? Özel gereksinimli çocuk oranı ülkemizde?
Bu sayıyı tam olarak bilmiyorum ama kaynaştırma oranı, bütünleştirme oranı Türkiye'de artıyor.
Hı hı. Hı hı.
2018'de yanlış hatırlamıyorsam 250 binlerde bir rakam varken şimdi geçen yılın rakamında 357 bin gibi bir rakam görüyoruz.
Hı hı.
Kaynaştırmaya devam eden öğrenci sayısı. Bu büyük bir artış. Yani son 3 yılda 100 bine yakın bir öğrenci artışı görüyoruz kaynaştırmada. Bunun hem tanılama oranındaki artış hem de bütünleştirmeye artık yasaların izin verdiği ölçüde öğrenciler bütünleştirmeye geçebildiği için ve aileler de bunu artık talep ettiği için böyle bir artış görüyoruz biz.
Hı hı. Peki hocam, şunu merak ediyorum. Şimdi çocukları bütünleştirme için sınıflara koyuyoruz, eşit oranda mı koyuyoruz? Diyelim ki bir okulda 5 tane şube var aynı sınıftan. Her şubeye ikişer tane çocuk şeklinde mi dağıtılıyor? Yoksa işte A şubesi kaynaştırma sınıfı olsun ve bu çocuklar da kendilerini yalnız hissetmesinler diye. İşte mesela 8 tane çocuk varsa 8'ini de A'ya koyup işte 40 kişi içerisinde kaynaşmaları mı bekleniyor?
Bu sorduğunuz şey, birincisi bizim genel eğitim okulları içerisinde özel eğitim sınıfları yer alıyor.
Hı hı.
Bu sorduğunuz eğer çocuk orta düzeydeyse veya ağır düzeydeyse, eğer rehberlik araştırma merkezlerinden de genel eğitim okullarındaki özel eğitim sınıfına devam ediliyor diye bir karar çıkıyorsa böyle bir şey. Ama bütünleştirme dediğimiz şey 35 kişilik, yani eğer normal gelişim gösteren öğrencilerin bulunduğu sınıflardan kastediyorum.
Hı hı.
35 kişilik bir sınıfa bir öğrenci düşmesi şeklinde. Bu tabii ki her okulda aynı düzeyde olmayabiliyor. Bazen 40 kişilik sınıflarda 2 öğrencinin de yer aldığını görüyoruz. Burada aslında önemli şey öğretmene bir destek eğitim personelinin sunulması. Çünkü öğretmen tek başına bu çocukların hepsine yetişemiyor. Yetişemediği için de özel gereksinimli öğrenci biraz istemeden de olsa aslında öğretmen geri planda bırakmak zorunda kalıyor. Bunu özellikle öğretmene yaşatmamak adına bir destek eğitim personelinin okullarımızda yer alması lazım. Ama genel olarak 35 kişiye bir öğrenci.
Peki Miray Hocam. Miray Hocam, yani çocuğu tek başına oraya koymak, çocuğu aslında diğerlerinin arasında biraz daha farklılaştırmak olmaz mı? Yani rehberlik destekleri de veriliyor mu bu arada çocuklara? Şimdi 10 tane çocuk var, hepsini bir sınıfa koysak çocuk en azından kendi farklılığını çok fazla hissetmez. Öbür türlü çocuk sınıftan soyutlanmış olmuyor mu?
Bu sorduğunuz soru güzel bir soru. Aksine biz özellikle İnsan Hakları Bildirgesi kapsamında 2013 yılında Türkiye.
Çünkü mesela sözünüzü kesiyorum. Şimdi benim de master'ım, ikinci master'ım PDR, birincisi siyaset ama PDR'de bayağı bir çalışma alanım aslında.
Hı hı.
Şimdi öğretmen sınıfa bir soru yönlendiriyor. Sınıfta işte 20 tane çocuk parmak kaldırıyor.
Hı hı.
Bu çocuğun parmağı hep aşağıda. İşte bir yarışma yapılıyor, herkes koşuyor, çocuk oturuyor.
Hı hı.
Bilgi yarışması olabilir ya da farklı bir yarışmada da aynı şeyler geçerli. Çocuk hep aşağı tabağı, en dibi temsil ediyor. Çocuk tabii ki okuldan soğar vesaire vesaire. Ya da bu çocukları işte ne bileyim okulda 10 tane sınıfa dağıtılıyordur ve bu 10 tane sınıf cuma günleri bütün gün işte rehberlikte kendilerine özel hazırlanan programda. İşte belki el becerilerini geliştirmek için, belki oyunla birlikte bir şeyler öğretmek için vesaire ayrı bir programa tabi tutulabilir. Bu şekilde çocuk hem okuldan soğumaz hem kendini bir mesleğe ya da işte eğitimin bir noktasına kanalize eder. Bu da bir alternatif olamaz mı acaba?
Olamaz çünkü biz bütünleştirmeden beklentimiz şu, yani daha doğrusu kapsayıcılık kapsamı, dezavantajlı bütün gruplardan bahsediyoruz burada zaten.
Buyurun. Hı hı.
İşte sosyoekonomik açıdan dezavantajlı bireyler, işte göçmen, mülteci çocuklar, özel gereksinimli çocuklar, işte ailesi tarafından psikolojik veya fiziksel şiddete maruz kalan, siz tabii bu konuya daha hakimsinizdir.
Hı hı.
İnsan Hakları Bildirgesi kapsamında biz aslında dezavantajlı bütün grupların kendi akranlarıyla birlikte eşit eğitim hakkına sahip olduklarını söylüyoruz ve aynı ortamda eğitim, tabii ki en az kısıtlayıcı ortam ilkesi kapsamında aynı ortamda eğitim almalarını savunuyoruz.
Hı hı.
Tabii burada sizin sorduğunuz soru Türkiye'deki aslında geleneksel sınıf söylediğiniz şeyler.
Hı hı.
Bunun sebebi işte öğretmenlerin bu özel gereksinimli öğrenci için uyarlama yapamamasından kaynaklanıyor. Aslında diyelim ki bir okuma yazma becerisi öğretiyoruz biz çocuğa. Bütün sınıfa ben ilk grup sesleri olan ELAKİN'i öğretirken o çocuğa da yine okuma yazmayla alakalı başka bir etkinlik verebilirim. O çocuğa da yine sınıftaki çalışmalara katabilecek, kendi düzeyinde cevaplayacağı soru sorabilirim. Bunu öğretmen yapıyor olması lazım.
Hı hı.
Yani öğretmenin niteliği ve tutumuyla alakalı.
Yine o çocuk parlatılabilir ve okulu da evet başka bir kabiliyetiyle belki parlatılabilir. Arkadaşları içerisinde evet çok güzel bir noktaya değindiniz. Okul sevdirilebilir, eğitim sevdirilebilir, sosyalleşme sevdirilebilir.
Hı hı.
Tamam tabii öğretim çok önemlidir ama bir tarafta da çocuğun sosyalleşmeyi de sevmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde.
Evet, ya zaten şöyle bir şey, bizim toplum olarak bu özel gereksinimli çocuklara ilişkin olarak yapmamız gereken en önemli şeyden biri tutum geliştirmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani özellikle öğretmenlere işte özel gereksinimli çocuk sınıfınıza geldiğinde nasıl davranmanız gerekiyor? İşte normal gelişim gösteren akranları bu sürece nasıl hazırlayabiliriz? Çünkü diğerleri de böyle bir çocukla belki daha önce hiç karşılaşmamış olabilir. Yani otizmli bir çocuğun stereotipik hareketler gösterebileceğinden veya zihinsel yetersizliği olan bir çocuğun daha yavaş anlayabileceğinden, akılda belki daha az tutabileceğinden, işitme engelli bir çocuğun belki yeterince duyamadığı için Daha yavaş konuşulması gerektiğinden bizim sınıfı buna hazırlıyor olmamız lazım. Biz Türkiye'de şöyle yapıyoruz. Tamam, RAM'dan kaynaştırma kararı çıkıyor. Bir sınıfa yerleştiriyoruz. Bitti gitti. Şimdi burada öğretmen ne yapacak? Aile nasıl bir tutum, okul müdürü ne yapacak? Sınıfta öğretmen neler yapabilecek? Destek bir hizmet var mı? Bu konularda maalesef sınırlılığımız üst düzeyde olduğu için biz çocuğu sadece sınıfa yerleştiriyoruz. Dediğiniz gibi o sırada oturtuyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz aslında. Büyük çoğunluğu böyle. Yani yapan öğretmenler de var da yapamayan öğretmenlerin çoğunluğu biraz daha fazla.
Evet, çok güzel bilgiler. Peki hocam, çok kısa süremiz kaldı. Son olarak ailelere düşen burada nedir?
Aslında ailelere düşen en büyük görev, biz özel gereksinimli çocuklar için bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlanmasını istiyoruz ve okul müdürünün aslında yasalar kavramında bir BEP ekibi oluşturması gerekiyor. Ve bu BEP ekibi içerisinde ailenin yer alması lazım. Aile çocuğu hangi öğretim programı uygulanacak, hangi değerlendirme yöntemi uygulanacak, ne tür bir materyal kullanılacak ve 3 ayda, 1 ayda nasıl bir düzeye geldi, bunun takibinin ailenin de yapmasını istiyoruz. Ve olabilir öğretmenler sınıflarda kendilerini hazır hissetmedikleri için bu çocukları istemeyebilirler. Ve bunun için de özel eğitim okullarına, ayrı okullara yönlendirebilirler. Ailenin burada vazgeçmemesi, çocuğunun da diğer normal gelişim gösteren akranları gibi o eğitim sınıfında, o eğitim ortamında eğitim alabileceğine ilişkin bir iradeye sahip olması ve en önemlisi izleme ve değerlendirmeyi takibini ailenin iyi yapıyor olmasını istiyoruz.
Evet hocam, çok dolu dolu bir program oldu. Bizi bayağı geliştirdiniz bu konuda, özel gereksinimli çocuklar hakkında ülkemizde yapılanlar ve yapılması gerekenler hakkında çok bilgi verdiniz. Çok teşekkür ediyorum Miray Hocam.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ekotürk Akademi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşünceye kadar esen kalın.